Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere tıklayarak para kazanacağız bir oyundan bahsedeceğim. Oyunun adı Buffy Tap. Ee, bunda ne yapıyorsunuz yine? Diğerleri gibi tıklayarak para kazanıyorsunuz. Buradaki fark diğerlerine göre e, bu zaten listeli olan bir coin. Yani diğerleri gibi işte ne zaman listelenecek diye bir durum yok. Ee, bunda önümüzdeki ay çekimlerin açılacağı söyleniyor. Yani Ağustos'un ortası gibi, yani bir iki haftalık sürecin içerisinde bunun olacağından bahsediyorlar. Bunda yine her zamanki gibi tıklayarak puanları toplayıp bakiyemizi yükseltmeye bakıyoruz arkadaşlar. Burada ee, işte görevler var, bunları yapıyorsunuz. Bakın tak elli bin verdi mesela. Yani kolay görevler açıkçası bunlar. Buradan boss kısmından yükseltmeleri yapıyorsunuz işte. Bunu otomatikte de yapabilirsiniz tabi isterseniz. Yani güzel bir uygulama açıkçası, ben çok beğendim. Buradan cüzdanı bağlıyorsunuz zaten. Ee, çekim geldiği zaman ben zaten yine tekrardan sizlere video çekerim. Yani işte burada ne var? Tıklama, enerji limit ve e, yeniden şarjın süresinden bahsediyor. Burada bot alabiliyorsunuz. Burada on bin, on K'ya bot alabiliyorsunuz. altı saatte bir e, giriş yapması gerekiyor. Botun topladıkları e, şeyleri almak için. Ne denir ona? Botun topladığı coinleri almak için. Bunun dışında e, buradaki görevleri muhakkak yapın. Zaten yüz K, yüz, iki yüz K, üç yüz. Burada da ne var? Zaten on gün gelince beş milyon veriyor. beş, altı ne diyor? altı buçuk milyon, yedi milyona yakın veriyor zaten. Ve bunları yapınca da bayağı bir yükseltme yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, anlatacaklarım bu kadar. Zaten bunun linkini ben size açıklama kısmına, yorumlara falan bırakırım. Bırakacağım yani. Oradan girip kayıt olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.